Arkadaşlar, burada Toshiba'nın 55QL5D 63DT modeli var. Vuruyorum. IPS panel. Bakınız, burada da bir Aksen'in TV'si var. Bu VA panelde. Bunlar yüksek kalite VA paneller değil. Şöyle bir uzaktan size göstereyim. Şu IPS Toshiba, şu VA Aksen AX55 FIL243. Şöyle anlatayım. VA panelin canlılığı var, evet. Ama Toshiba da ondan geri kalır değil. Renkleri muazzam, muazzam arkadaş, muazzam. Çok güzel. Toshiba IPS olmasına rağmen renkler çok güzel. Bu Aksen VA panel zaten düşük kalite VA paneller bunlar. Öyle üst seviye öyle AUO ya da Innolux, Samsung üretimleri gibi yüksek kalite VA'lar değil. Muhtemelen Panda, bir iki marka daha vardı. Şimdi aklıma gelmiyor. Onların üretimleri olabilir. Ama yine de siyahlar ve kontrast iyi. Vurgu güzel ama renk IPS'te vurgulu. Hani doğal mı derseniz hangisi doğal? Yani gerçeğini getirmek lazım tabii ama göze hoş geliyor. Toshiba abartılı da değil ama şu panelde yüksek renk gamı yok. Aksen'de o belli. Yani hangisini seçerdim? Şu renkler çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Yine ben film izlerken tabii her zaman VA panel güzel oluyor ama şu renkler harika. Gerçekten. O VA panelde kontrast ne kadar, teknik detaylarını bilemiyoruz tabii. Bir gece filmi izlerken güzel bir siyah verebilecek mi? Ne kadar gri olmayacak? Çünkü o kadar kötü VA paneller var ki yani IPS'ler gibi gösterebilen kötü VA paneller de var. Burada kazanan bence Toshiba arkadaşlar.